Düzce Belediyesi Bilim Merkezi fen ve teknoloji meraklısı çocukların uğrak noktası olmaya devam ediyor. Mart 2024'te Düzce Belediyesi girişimleri ve TÜBİTAK'ın desteğiyle bölgenin en kapsamlı bilim merkezi olarak hizmete başlayan mekan, fen bilimlerinin uygulama alanları başta olmak üzere birçok branşta fırsat eşitliğini sağlıyor. Köy okullarında öğrenim gören minikleri ağırlıyor. Gölyaka Hacı Süleyman Bey Köyü Yeni Yaşam İlk ve Ortaokulu'ndan 81 öğrencinin ziyaret ettiği bilim merkezinde sergiyi gezen öğrenciler, öğretmenleri eşliğinde çeşitli etkinliklere katıldı. Bilim Merkezi öğretmenlerinin bilim ve teknoloji dünyasıyla tanıştırdıkları öğrenciler, servislerle getirildikleri merkezde farklı atölye ve deneylere katılıp bilim ve teknoloji hakkında bilgi edindi. Klasik eğitim öğretim sistemleri dışında öğrencilere küçük yaşta bilim sevgisini aşılama amacıyla çeşitli organizasyonlar düzenlenen Bilim Merkezi, kuruluşundan bu yana sahip olduğu eğitimde fırsat eşitliği misyonunu en iyi şekilde yerine getiriyor. Düzce Belediyesi Bilim Merkezi, TÜBİTAK'tan alınan 30 milyon TL hibe sayesinde kısa süre içinde başlayacak kapasite artırımı ile birlikte köy okulları başta olmak üzere Düzce genelindeki tüm okullar için randevu sistemi dahilinde ziyaretçilerini ağırlamaya devam edecek.